Nevşehir, Eylül ayı konut satışlarında bölge illeri içerisinde en az konutun satıldığı şehir oldu. Türkiye İstatistik Kurumu 2023 yılı Eylül ayı konut satış istatistikleri araştırmasını yaparak TÜİK Nevşehir Bölge Müdürlüğü ve Türkiye geneli konut satışlarına ait rakamlar açıklandı. Nevşehir'de 2023 yılı Eylül ayı boyunca sadece 354 konut satıldı. Nevşehir önceki yıllarda olduğu gibi bölgeye bağlı 5 il içerisinde en az konutun satıldığı il oldu. Eylül ayında 750 konut satışıyla Aksaray zirvede yer alırken Kırıkkale'de 597, Niğde'de 441 ve Kırşehir'de 394 konut satışı gerçekleşti. Türkiye genelinde ise Eylül ayında 102.656 konut satıldığı belirtildi.